Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber videolara bakıyoruz. Evet, şunu izleyelim.
Rahatsız etme oyunu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Mr.
Evet arkadaşlar,
Marmot'ımızı hatırlıyorsun. Bir köpüşümüz vardı, bizim patronumuzdu.
Evet.
Bu normalde ikinci oyunu. Biz üçüncü oyununu oynadık.
İzliyoruz.
Şu an ikinci oyunu paylaşıyoruz canlar size.
Biz geriye sarıyoruz.
Aynen, sonra da birinci oyunu gelecek. Tersten gidiyoruz birazcık. Hikayesine bakalım. Şimdi Mr. Marmot'ımız oturdu televizyonun karşısında, televizyon izliyor. Ve koltuk satışta sadece 2 dolar.
Evet, kendini görüyor.
Bu koltuğu beğendi.
Uuu, almak istiyor.
Aynen, almak istiyor. Almak için ne yaptı? Mail kutusuna bıraktı. Parayı mail kutusuna bıraktı, kargocuları bekliyor. Garip bir hikaye canlar.
Aynen, bu iyiymiş.
Şimdi Mr. Marmot'ımız parayı buraya bıraktı.
Evet arkadaşlar, izliyoruz.
Daha sonra bu Mr.
<clears throat>
Marmot değil de biz öyle başladık diye devam ediyoruz canlar.
Evet evet.
Posta kutusuna bıraktık, kargocular gelsin parayı alsın koltuğumu getirsin diye bekliyor. Biz de onu yine rahatsız edeceğiz.
Evet, parayı biz alacağız şimdi. Biz gidiyoruz. Kaçtık. Kaç.
Taşın altından, taşta değişik şeyler çıkıyor.
Aa, niye böyle?
Biz burayı kendimiz bu tarafa almıştır canlar, göremiyorsunuz diye taşta değişik şeyler çıkıyor.
Aa, ağaç düştü.
Ağaca dokundum, ağaç düştü. Meyve verdi.
Oo. Onlar da düştü.
<laughs> Şimdi posta
Çok iyi değil mi ya?
Video çekiyor.
kutusuyla çağırabiliyoruz sadece. Şimdi rahatsız ediyoruz. Geldi.
Posta.
Rahatsız etmiyoruz. Sanki posta varmış gibi oldu ama posta kutusuna giderken yuvarlandı.
<laughs> Çok iyi.
Canlar, oyunun mantığını şu an anladım. Bir öncekindeki gibi kapıyı çalıyorduk ya. Bunda da posta kutusuna tıklatıyoruz.
Evet.
O da sanıyor ki kargocular geldi, bana koltuğumu getirdi.
Ya maalesef.
Ama değişik hikayeler çıkıyor tabii ki.
Aynen aynen. Tak tak tak.
Gel bakalım dostum buraya. Miniş köpüşümüz, patronumuz.
Evet. Ne var? Bak bakayım. Aa, tavşan çıktı.
Tavşan çıktı. <laughs> Tavşan çıkardı diye seyirciler alkışlıyor.
<laughs> Şapkadan. Evet. Şapkadan çıkartırlar ya, onun gibi bir şey oldu.
<laughs> Perde kapandı. Şu an canlar bir de bir şey söyleyeceğim.
Wow.
Bir şey söylemeyi unuttum.
Evet arkadaşlar, izliyorum hala.
50 paramızı da aldık. Bu oyunda koleksiyon mantığı var.
Oyun videolarım kötüyse
Acaba diğerinde var mıydı bilmiyorum. Bak şimdi koleksiyon mantığı var.
Öbürünü bilmiyorum.
Bak tavşanı bulduk mesela.
ne yapalım arkadaşlar, biz de bu kadar çekiyoruz.
Evet.
Farklı şekilde koleksiyonlar oluşturuyoruz.
Çok oyunumuz yok.
Burada bulacağımız diğer materyaller de var. Yani biz bunu karıştırdıkça güzel şeyler
Roblox gitmese hala Roblox videosu
Çok
çıkacak.
çekebilirdim arkadaşlar.
iyi. Marmot. Mr. Marmot.
Posta geldi. Gelir
Posta.
Anladığınız gibi Roblox gitmese
misin buraya?
Posta lütfen posta
Roblox videosunu
Ne çıkacak?
bakın.
çekebilirdim.
Evet. Bomba.
Bomba!
Patlayacak.
<laughs> Geri koydu.
Kaç. Orada patlamıyor.
Arkadaşlar bu biraz kötü olacak şimdi.
Patlamadı. Güzel, patlamadı.
Söndü.
Bombadan böyle kurtulabiliyormuşuz. <laughs>
Tekrar koyunca kurtulunuyor mu?
Ha, güzel, hediye geldi bize direkt. Mesela koleksiyonlardan birini çıkarttık canlar.
Wow.
Bakın buraya geldi koleksiyon. Nereye geldi? Buraya mı geldi?
Evet.
Buraya gelmemiş. O zaman buraya geldi. Nereye geldi? Buraya geldi.
Aa, buraya buraya buraya. Evet.
Bayağı bir koleksiyon ürünü var. 40, 48 tane.
Woohoo! Bayağı var. Rahatsız edelim biraz daha.
Şimdi bu oyunda hepsini çıkarabilir miyiz bilmiyorum ama bayağı bir rahatsız edelim canlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Marmot. Posta.
Animasyonlar çok güzel. Bakalım ne çıkacak.
Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Aa, patladı.
Bir önceki bomba şimdi patladı. <laughs> Yalnız koltuğu gelecek mi?
<laughs>
Çok merak ediyorum ya. 2 dolara koltuk aldı.
Aynen ya.
Çok ucuz. 2 dolar.
Çok ucuz. Sudan ucuz.
Yani.
Evet.
Gel dostum buraya.
Koltuk. Koltuk geldi.
Ya sevinçle geliyor ama koltuğun burada ne işi var?
Koş. Ah.
Aa, fare
Ne haber dostum?
Arkadaşlar fare.
çıktı.
İçeride bir şey var.
Senin koltuk içeride diyor.
Aa.
Arkadaşlar bunu
Eline kapan
Bakayım şey.
yapmamalı bence.
var. Kapan, bence kapan var. Dokunma.
Arkadaşlar yapma.
Aa evet patladı.
Dedim ama. Dedim ama tahmin ettim.
Aa!
Fare bizi kandırdı.
Pati. Gitti paticikler.
<laughs> Paticikler. Dostum gel. Şey geldi. Koltuk geldi.
Koltuk geldi. Koş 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 koş. Amanın da bir bakayım. Amanın da bir bakayım.
Bunda daha fazla animasyon var sanki. Aa, sincap mı bu?
Evet.
Kokarca mı? Kokarca.
Kokarca.
Eli bak kokacak.
Hayır. Aa, hayır.
Sırtında. <laughs> Evi kokutacak. Güzel.
Hayır.
Dinozor bulduk.
Dinozor kartı bulduk.
Bir koleksiyon ögesi daha bulduk canlar. Devam edelim. Güzel şeyler çıkacaktır.
Koleksiyon.
Mr. Marmot gel buraya dostum.
Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini
Kokarcayı ne yaptın içeride?
O içeride evi kokutuyor.
istiyorsanız yazabilirsiniz.
Ne çıkacak, ne çıkacak?
Ağacın da şeyi, hayır.
Hayır bu ne?
Ağacın kökü baksana, çam ağacın geriye gitti.
Aa, ağacın kökü mü? Çıkmadı. E yine bu kızdı gitti.
Koltuk gelmiyor ama.
Koltuklar nerede kaldı ya?
Ya yazık ya, ne çekti bizde. Canlar biz söyleyeyim şunu, normalde isim Armut değil ama biz birinci oyunda, üçüncü oyunda daha doğrusu öyle dediğimiz için devam ediyoruz.
Aynen.
Huysuz aşk mektubu.
Oo, aşk mektubu geldi.
Diyor öptü. <laughs>
Canım aşkım dedi. <clears throat> Şu an bize kızdı. Ne bakıyorsunuz dedi.
Kızdı. Niye baktınız dedi, niye oynuyorsunuz dedi.
Bu benim özel hayatım dedi. Ne karışırsınız dedi.
Rahatsız edeceğiz dostum ama animasyon çok fazla animasyon çıktı canlar. Bu çok güzel.
Evet değil mi? Bunda daha fazla.
Aynen, diğerinde sayılıydı mesela. Onun da görselleri güzeldi.
Aynen.
Burada sabit şey.
Ne bal?
Bal. Arı gelecek.
Hayır.
Yeme.
Ama çok hoşuna gitti.
Ama bizi dinlemiyorsun ki. Ben dedim.
<gasps> Eyvah.
Kafası <laughs> şişti. <laughs>
Ay çok kötü oldu.
Ama arıların geleceği belliydi.
Arkadaşlar bu video
Ama bal çıkıyor.
Güzel ayıcık bulduk.
serisinin bir daha gelmesini istiyorsanız
Koleksiyon ürünlerini bulmaya devam ediyoruz canlar.
yine söylüyorum, yazabilirsiniz.
Şeyde baldan ayıcık çıktı. Gördünüz değil mi?
Aynen, bağlantılı demek ki oyunu güzel yapmışlar.
Ay yine yuvarlandı.
Yuvarlanmıştı. Yine yuvarlandı. Bir yerleri kırdı. Dostum tekrar gel gel gel. Koltuk geldi. Ya bak çok sevinçli geliyor.
Yok yok gelme.
Ben de kargolar almaya böyle gidiyorum biliyor musun?
Gelme gelme. <laughs>
Arı var orada. Arı var. Yakaladı.
Oo, yine elini soktu.
<laughs> Bu arılardan ne çekti yazık ya.
Aynen ya, bağırarak gidiyor.
Canlar araya laf karıştı ama ben de kargolar almaya aha böyle gidiyorum.
Aynen.
Kargocu zile basıyor, böyle gidiyorum. Ah, kargo gelmiş. <laughs> Lütfen bir şey çıkmasın.
Evet. Ne bir şey çıksın. Aa kendinin küçüğü.
Kendisinden çıktı. Oyuncağı çıktı. Bayılırım böyle oyuncaklara.
Nasıl sıkıyor bak.
Bak bıçık bıçık.
Aa buna ne yapıyorsa kendine oluyor, gördün mü?
Aynen, büyülü oyuncakmış sanırım.
Ya var ya evet.
Güzel bir öge daha bulduk. Balina mı balık mı bilmiyorum. Ağzı açık bir balık.
Balık yapıştırmışlar taşa.
Değişik bir koleksiyon ögesi çıktı. Animasyonlar çok farklı çıktı. Bak şimdiye kadar tekrarlayan nadir animasyon çıktı.
Ya var ya.
Ben bunu dedim ya tekrarlayacak bak.
Bir tane oldu tekrarlayan.
Hayır, tekrarlamadı.
Hayır bir tane oldu tekrarlayan. Müzik.
Ne olacak?
Müzik.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Ne oldu?
Duymuyoruz.
Şu an bir şey olmadı. Başına bir şey gelecek mi?
Şu an bir şey olmadı canlar. Başına iş gelecek sandım ama gelmedi.
Müziği açtı, dinledi, müzik sesi gelmedi, geri koydu.
Telifliymiş sanırım, kapatmışlar müziği. <laughs>
Olabilir, evet. Bence de.
Animasyonlar tekrar etmiyor, bu güzel. Hani yeme yeme ye beni diyorsa yeme.
Aa, eat me.
Dedim ama dinlemedi.
Hayır, bir şey olacak. Oo, kocaman oldu.
Dev oldu.
Ay.
Yalnız giyindirince de küçülmezsin.
Ama çok çirkin ya. Çok çirkinsin ya. Böyle de yapılmaz ki.
Görgü kurallarına aykırırsın Mr. Marmot'cığım.
Böyle de olmaz ki.
Animasyonlarına bayıldım.
Arkadaşlar ufak bir işim vardı.
Bak 3. oyunun görseli güzeldi.
Onu yaptık.
Animasyonu azdı. Bu oyunun görsel biraz gitmiş.
Evet.
Animasyon çok fazla.
Animasyon güzel, aynen.
Ne olacak?
Atnalı çıktı.
Ne oldu?
At da geldi.
Çak, çak dostum.
Ayağıma tak diyor ama yanlış taktın. Öyle takılır mı ya?
<laughs> Ben kafasına geri vurur diye düşünmüştüm ama vurmadı.
Sonra da düşünüyor bu nereden çıktı diyor yani bunlar.
Animasyonlar çok güzel. Güzel. Flappy Bird bulduk.
<laughs> O da iyi.
Güzel canlar. Güzel güzel devam ediyoruz.
Bakın.
Şu an rahatsız etmeyi başka yerlerden de yapsaydık.
Mr. Marmot.
Az zile basabiliyoruz mu? Zili denemedim.
Acaba basabiliyor muyuz? Denemedik, deneyelim.
Yine kök çıktı. Bak aynı tekrarlayan animasyon iki canlar.
İki oldu. İki oldu, evet. Aa, geri gitti. Bir de bakıyor ne oluyor diyor ya.
Zile basacak.
Ne, ben çektim bunu da ne oldu?
Ya koltuğu en azından verebilseydik ya. Koltuğu veremedik.
Aynen, oyunun sonunda koltuk oluyor mu?
Ay zile basamıyorum.
Kapıya da vuramıyoruz. Zile de basamıyoruz.
Hayır. Ay burada şeylere basıyorum. Şu an başka bir şey yok canlar. Bir daha ağaç.
Saat
Ama rahatsız edip çağırmak istiyorsak mail kutusuna basmamız lazım.
Koş koş koş.
Posta kutusuna.
Bizim mail kutumuz bu.
Aynen. Bomba 3 oldu.
Bomba yine çıktı. Evet.
Tekrarlamaya başladı canlar.
3 oldu.
Birkaç kere daha deneyelim. Tekrarlıyorsa eğer devam etmeyelim.
Aynen baktı yok.
Bundan sonra patlayacak ama.
Aynen bir sonrakinde patlaması lazım.
Patlaması lazım.
Sonra da eğer başa döndüysek aynı şeyi devam ettirmeyelim.
Aynen tekrarlıyor olabilir. Başa dönmüş olabilir.
Evet.
Ben rastgele diyorum ama sırayla da olabilir. Bak patlayacak.
Evet.
Şimdi bir kere daha deneyelim canlar.
Tekrar ediyor olabilir.
Patlarsa ya aynısı çıkarsa demek ki başa döndük animasyonlarda.
Şunu şeye kaldır. Bu ne yapıyor?
Niye kaldırayım?
Taş taş.
Taş bir şey yapmıyor. Taş da...
Aa, bak taşın da farklı animasyonları varmış.
<laughs> Aynen.
Şu ne peki yandaki?
Bu yandaki buradaki özellikleri açabiliyoruz.
Ha, kutumuz.
Kitabın neresinde kaldığını hatırlıyor musun?
Şimdi canlar bir kere daha rahatsız edelim. Bakalım ne çıkacak.
Ya Mr. Marmot ya.
Küçüldü.
Aa!
Farklı animasyonlar varmış. Gelirken küçüldü, gidince uzak şey büyüdü. <laughs>
Çok değişik ya. Ben de şaşırdım. Aa diye.
Güzel yapmışlar ama eğlenceli yapmışlar. Beğendik, beğendik.
La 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 la. Bakayım ne var burada. Büyüteç.
Büyüteç.
Bizi mi gördü? Gördü bizi herhalde. Bakma bakma. Gözü de büyük oldu.
Gözü büyük kaldı. <laughs>
Ya çok tatlısın Mr. Marmot.
Dostum dostum. Farklı bir şey çıkacak mı?
Gel.
Son iki. İki kere daha deneyeceğim.
Tamam, aynen son iki de bakalım.
Ekrana geldi çarptı. Demek ki farklı animasyonlar var bayağı. İlk defa gördük mesela. Güzel.
Ne güzel çarptı ama ya.
Slime adam bulduk.
Bak. Ça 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 ça.
Hadi dostum gel.